Birlikteliğimizi katılımlarıyla onurlandırmıştır. Kocaman alkışlarınızla teşekkür ediyor, selamlıyor, hoş geldiniz diyoruz.
İmam Hatipler Kurultayı'nda ağırlamaktan onur duymaktayız. Teşekkür ediyoruz Sayın.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihil kerîm. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Sadakallahul azim. Hepinizce malumdur ki dünyamız, bölgemiz ve ülkemiz açısından önemli zamanlardan, hassas dönemlerden geçiyoruz. Sosyal, siyasal, iktisadi ve benzeri açılardan hızlı gelişmelere şahit oluyoruz. Bu süreçte özellikle din, inanç ve dindarlıkla ilgili konuların daha çok gündeme geldiğini görüyoruz ve görmeye de devam edeceğiz. Dolayısıyla İmam Hatip neslinin milletimize, ümmete ve insanlığa hizmet vazifesini tüm bu gelişmelerin farkında olarak sağduyulu bir yaklaşımla, bilgi, şuur ve ferasetle çok güçlü ve düzenli bir şekilde yerine getirmesi hayati önem arz etmektedir. Zira İmam Hatip nesli yüce bir inancın ve yüce bir medeniyetin temsilcileridir. Milletimizin birlik beraberlik harcıdır İmam Hatip nesli. Kardeşlik sigortasıdır milletimizin İmam Hatip nesli. Güzel ahlakın ihyasından merhamet medeniyetinin inşasına kadar her alanda öncü bir nesildir İmam Hatip nesli. İmam Hatipler milletimizin yüreğindeki inancın, mücadele ruhunun, azminin, duasının, umudunun, gelecek heyecanının temsilcisi bir nesildir.
Dolayısıyla bugün bizler İmam Hatiplere gönül verenlerin nasıl bir nesil için çalıştıklarını iyi anlamak ve o ideali hep canlı tutmak zorundayız. Aziz milletimizin İmam Hatiplere teveccühünün sebeplerini iyi idrak etmek ve gayretimizi, çalışmalarımızı ona göre daha da artırmak, azmimizi, heyecanımızı buna göre planlamak, daha da artırmak mecburiyetindeyiz. Zira bu okullar hayatın ve varoluşun gayesini idrak eden, kendine, topluma, çevreye ve Rabbine karşı sorumluluklarının farkında olan, bütün insanlığın huzur ve güvenini isteyen bir nesil hedefinin neticesidir. İyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan, faydalıyı zararlıdan ve adaleti zulümden ayırt edebilen, can taşıyan bütün varlıklara karşı merhamet hissiyle, eşyaya karşı estetik kaygısıyla, çevreye karşı koruma duygusuyla yaklaşabilen bir nesil özleminin sonucudur İmam Hatip nesli. Tarihini bilen, yaşadığı zamanın künhüne vakıf olan, gelecek tasavvuru yapabilen ve geleceğe umutla bakan, büyük idealleri olan ama bu ideallerin peşinde koşarken başkalarının haklarını, zerafeti ve saygıyı asla ihmal etmeyen bir nesil hayalinin ürünüdür İmam Hatip nesli. Bilgi ile hikmeti bütünleştiren, hayatı anlamlı kılan değerlerle hayatı kolaylaştıran, bilimsel gelişmeleri birlikte öğrenen ve insanlığa hizmete dönüştüren bir nesil idealinin neticesidir İmam Hatip nesli. Sevgi ve kardeşliği temel değer bilen, güven veren ve aynı zamanda güvenilen Muhammedül Emin'in varisleri olarak kendilerini gören ve aynı şekilde varisi olduğu peygamberi, peygamber gibi güvenilen olmaya çalışan, şiddetin ve anarşinin uzağında, zulmün karşısında, mazlumun yanında, gencin süsü güzel ahlaktır prensibini ilke edinen bir nesil özleminin sonucudur İmam Hatip nesli.
Bu ideal neslin adı bazen Asım'ın nesli, bazen Büyük Doğu nesli olmuştur. Ama her daim bir ahlak ve maneviyat nesli olmuştur İmam Hatip nesli. Çünkü İmam Hatipliler nesli var olduğu günden beri milletten aldığı güçle vatanına, milletine, devletine hizmette hiçbir fedakarlıktan geri durmamıştır. Hepimiz biliyoruz ki İmam Hatip nesli pek çok zorluklarla karşılaştı. Ötekileştirme politikalarına, psikolojik baskılara maruz kaldı. Haklarından mahrum bırakıldı. Medeni cesareti kırılmak istendi. Kendini ispat etmek için daha çok çalışmak zorunda kaldı. Darbeler, muhtıralar, ihanetler nedeniyle ülkemizin zor zamanları İmam Hatip nesli için daha zor geçti. Ama İmam Hatip nesli her zaman en zor dönemlerde bile vatanına, milletine, devletine ve değerlerine hizmetten hiç geri durmadı. Bugün hamdolsun neslimize, milletimize, ülkemize ve insanlığa hizmet yolunda pek çok imkanlara sahibiz. Bu ise sorumluluğumuzu daha da artırmaktadır. Bu nimetlerin kıymetini bilir, şükrünü de eda edebilirsek Rabbimiz daha çok güzellikler, nimetler lütfedecektir bize. Çünkü şöyle vaat ediyor: le in şekertum le ezidennekum. Şükrederseniz artırırım. Peki devamındaki ayet nedir? Ve le in kefartum inne azabi leşedid. Nankörlük ederseniz azabım şiddetli olur. O zaman İmam Hatip nesli olarak şükre devam edeceğiz. Şükrümüzün göstergesi daha çok çalışmak. İmam Hatipli olma özelliğini daha çok taşımak, bu özellikten, bu vasıflardan taviz vermeden yaşamak. İnşallah bu bizim şükrümüz olacaktır. Biliyorsunuz her nimetin şükrü kendi cinsiyle eda edilir. Dolayısıyla bugün neslimize ve milletimize hizmet yolunda hep beraber her zamankinden daha çok çalışmak durumundayız. Kıymetli kardeşlerim, değerli katılımcılar, her şeyin çok hızlı değiştiği bir zamanda adeta bir hız çağında yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. 1950'lerin nesli, 60'ların 70'lerin nesli, 80'lerden 90'lardan geçtim. 2000'lerin nesli bile son birkaç yılın nesline göre eski kalıyor.
Dünyanın ve hayatın hızlı değişiminden kaynaklanan bir sonuçtur bu, sebeptir. Nesiller birbirlerini çok hızlı eskitip aşındırıyor. Yeni nesli anlamak, tanımak zorundayız. Aileden başlayan ahlak eğitimi, sorumluluk şuuru, kitap sevgisi, sağlıklı arkadaş ve dost çevresi gibi alanları yeniden tahkim etmek zorundayız. İmam Hatip nesli olarak hayat boşluk kabul etmez. Bizim dokunamadığımız nesillerin kalbi başkaları tarafından doldurulacak ama bu bazen felaketlere sebep olacaktır. Dolayısıyla bu ülkenin bütün çocuklarına, gençlerine inancını, medeniyetini, tarihini, kültürünü tanıtmak zorundayız hep birlikte. Kendimizi yeni nesle mürebbi kılmak zorundayız. Yani onlara önder kılmak, onlara rehber kılmak zorundayız. Bugünkü nesil bizim sorumluluğumuzdur, sorumluluğumuz altındadır. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi, hepiniz sorumlu olduklarınızdan mesulsünüz. Biliyoruz ki bir nesil yetiştirmek en çok emek, özveri, zaman isteyen bir iştir. Bu ideal için çalışanların bir mesai sınırı, tatil günü, gecesi yoktur. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak İmam Hatiplerimiz ve İlahiyat Fakültelerimizle yaptığımız işbirliğini ve ortak çalışmaları güçlendirerek devam ettireceğiz inşallah. Çünkü bizim insan kaynağımız İmam Hatip okulları ve İmam Hatip okullarının devamı İlahiyat Fakülteleri. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı olarak her 6 ayda yaptığımız, 6 ayda bir yaptığımız il müftüleri toplantılarımızdan birisine Türkiye'deki bütün ilahiyat fakültelerinin dekanlarını davet ettik. 3 gün boyunca işbirliği çalışmalarımızı gözden geçirdik. Bizim öğrenci sayımızın altında olan 100'ün üzerinde ülke var dünyada. Bu büyük bir zenginliktir. Peki bu zenginliği daha iyi bir şekilde, daha nitelikli hale nasıl getirebiliriz? Bunun için buradan bütün İmam Hatip Lisesi öğretmenlerimize sesleniyorum. Bütün İlahiyat Fakültesi hocalarımıza sesleniyorum. Camilerimizin kürsüleri emrinizde, mihrapları emrinizde, minberleri emrinizde. Sadece sizin değil, öğrencilerinizin de. Her camimiz, her İmam Hatip öğrencisi için bir tatbikat camisidir.
Sayın Hocam aynı zamanda her hayırlı hedefimizin Önder Genel Başkanımızdan da rica ediyoruz. Lütfen ayrılmayınız Sayın Hocam. Ederiz.